Etkinlikleri sizi bekliyor. Bizden söylemesi.
Tavşan Kardeşler 5 kitaplık bir masal serisi. Bu kitapları 6 yaşındaki arkadaşımız Ekin Turhanlar yazdı.
Sizi birbirinden şirin 5 tavşanla tanıştırmak istiyoruz. Tavşan Kardeşler 5 kitaplık bir masal serisi. Ama bu kitapları ilginç yapan onları 7 yaşındaki bir kızın, yani Ekin Turhanlı'nın yazmış olması. Ekin şimdi 10 yaşında ama bu kadarcık zamana daha şimdiden 5 kitap sığdırmayı başardı. Babasıyla birlikte düşündüler, birlikte hayal ettiler ve sonunda bu eğlenceli maceralara imza atmış oldular. Sadece kitap okumakla yetinmeyen arkadaşlarımıza duyurulur. Geleceğin yazarları daha bu yaşta belli olur.
Merhaba, biz kızımla birlikte, Ekin'le beraber değişik bir şeyler yaptık. Bunu sizinle paylaşıyor olmaktan da çok mutluluk duyuyoruz. Beraber geçirdiğimiz akşam masal anlatma vakitlerini daha keyifli hale nasıl getirebiliriz diye düşünürken ortaya çıktı proje. Ben masal anlatıyordum Ekin'e. Ekin de buna eşlik ediyor. Hatta arada bir zenginleştiriyordu. Bunları dedim not etsek nasıl bir sonuca varırız acaba? Not ettik ve güzel kitaplar çıktı.
Kitabı yazarken zorlandığım kısımlarda babam bana çok yardımcı oldu. Daha çok kitapla ilgili ben resim yaptım. Babam üzerine eklemeler yaptı. Kitabı babamla birlikte yazarken çok eğlendim. Ve kitap kendi kendine babamın bana akşamları masal anlatmasıyla başladı. Babamla bu kitabı yazarken gerçekten çok eğlendim ve içinde çok eğlenceli şeyler olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlarımız